Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Brawl Stars videosu gelmeyecek diye şey dedim. Ama bu Brawl Stars videosu hala gelmeye devam ediyor. Birazcık şey bilinmiyor. Oy. Oy. Yeah. Arkadaşlar şu elmasa bakın.
Bize katılmana sevindim.
Bu doğum günü partisini kaçıramazdım.
Hayır, getireceğini söylediğin hediyeden söz ediyorum. Sözünü ettiği şu gizemli kız nerede acaba?
Bu taraftan.
Arkadaşlar şey kupama çok az kaldı. O yüzden
Elijah, benim Elena.
Aman tanrım, aman tanrım. Bağışlayın ama bana birini hatırlattınız.
Katarina, seni Lord Elijah ile tanıştırabilir miyim?
Onur duydum lordum.
Bu onur bana ait. Katarina.
Arkadaşlar hadi bakalım. Kafama azıcık vurdum da. Neyse gelsinler bakalım. Bir öl diyelim. Birazcık.
Burada kalamam. Bu evde olamam. Bu evde olamam.
Davet edilmedi.
Beni buradan çıkarmalısın. Ne oldu?
Şş, şş. Sana anlatacağım ama burada değil. Sana güvenebilir miyim?
Sana güvenebilir miyim?
Arkadaşlar 8'i aldık. Güzel. İyi hadi ya. Hadi. Oh, yes. Arkadaşlar bu kupaya çok az kaldı. O kupaya gelmeme çok çok az kaldı.
Takma arkadaş falan çağırayım. 2 vs. Oo, iyi kanka.
Elena.
İstek gönderdim.
Merhaba.
Kardeşim bence sen.
Elena'yı gördün mü?
Aa, hayır.
Oğlum gitti.
Merhaba tatlım.
Neyse arkadaşlar.
İşte kahve.
Biz bir tur daha bunu oynayalım.
Günaydın.
Hey, Elena nerede? Bilmiyorum Stefan, senin kız arkadaşın.
Ondan sonrasında çıkalım.
Benimki burada.
Evet çıkalım bence.
Nasıl oldu, bir ısırık alsam çok acıktım.
Ondan sonrası evet çıkalım.
Daha düzelmedi. Bugün kan torbasıyla idare etsen nasıl olur? İşe geç kalıyorum.
Aa, hayır. Hey benim. Neredesin, beni ara.
Hoppa.
Ne yapıyorsun?
Hoppa.
O bir oyuncak değil.
Hoppa hoppa hoppa.
Bu seni ilgilendirmez değil mi Stephen?
Evet.
Hay gelme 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 gelme. Gelme.
Tamam, görüşürüz.
Arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar bu manyak çocuk şey yapıyor ya. Bu manyak çocuk beni öldürmeye çalışıyor.
Yapmış olamaz.
Beni
Olabildiğince çabuk dönmeye çalışacağım. Evet, acele et. Artık bu bedenden çıkmak istiyorum. Geciksem bile beni ara. Sabırsız biriyim.
illa öbür bölgeye götürmeye çalışıyor. He? Kazandık. Son tur.
Nereye gidiyor?
Son tur gelin lan. Son tur.
Beni geri getirmeye.
Hop. Geldiği gibi ulti.
Böylece bu bedenden çıkabileceğim.
Hop.
Sence bu iyi bir fikir mi Klaus?
Ben diyek bunu öldüreceğim. Diyek.
Bilirsin, dolunay yaklaşıyor.
Diyek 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 diyek.
O cadıyı öldürdü. Ay taşı bende ve o yansıma da şu anda hazır bekliyor.
Öldür. Hadi be. Hadi ya. Hadi ya.
Aa, bu laneti bozmaya hazırım artık.
Arkadaşlar ben böyle işi ya.
Bunu neden burada yapıyorsun?
Ben böyle işi.
Seni durdurmaya çalışacak çok fazla insan var.
Çünkü kaçsa kaderi vazgeçtik.
Aa, arkadaşlar çok fazla şey vardı.
O kaçmayacak.
5 ve 5 yok.
Sevdiği insanların incinmesinden ölmeyi tercih eder.
Neyse siz abone olun ve like atın.
İşte ben de bu değilsin.
Oyundan çıkıp birden bir Minecraft'a giysek.
Talebim yok. Sana yardımımı öneriyorum.
Arkadaşlar yeni sunucu oluşturacağım.
Ve karşılığında da senin yardımını istiyorum.
Sözlerini neden dikkate alayım?
Beni öldürmeme nedeninden dolayı.
Cidden yeni sunucu açıyorum.
Klaus'u öldürmek için yardıma ihtiyacım var. Benim de seninkine.
Hadi açıl. Arkadaşlar ben Minecraft
Neredesin, iyi misin?
Aa, evet, iyiyim.
yüklemiştim ya. O Minecraft bu.
Yanımda.
Neredesiniz, hemen geliyorum.
Hayır, Stephen.
Gittik.
Elijah ile biraz zamana ihtiyacımız var.
Yeter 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 yeter.
Beni dinle. Ona güvenemezsin. Klaus'a ulaşmak için seni kullanacak.
Arkadaşlar tekrar giydik.
Elijah soylu bir adam Stephen.
Önceden bu hileleri yüklemiştim.
Onuruna önem verir, ona güvenebilirim.
Şimdi bir tane daha hile var.
Ona tekrar ihanet edersem sonuçlarını iyi biliyorum.
Onu yükleyeceğim.
Hançeri çıkartarak ona kendimi kanıtladım.
Bunu yalnız yapamazsın.
Bu benim kararım Stephen. Lütfen saygı duy. Ve Damon'a söyle sakın aptalca bir şey yapmasın. Sonra konuşuruz.
Arkadaşlar bunu alalım. Mod falan yüklesem mi? Bir tane mod yükleyeyim. O da bu.
Yüzüne mi kapattın?
Evet.
Tamam ve arkadaşlar gördüğüm ilk SYH'yı falan evcilleştirmeyeceğim.
Ama bunu
Eğerim olsa da onunla hiçbir şekilde vurmayacağız.
Öldürecek. Yani onu bulmalıyız ve durdurmalıyız.
Hayır, uzak durman gerekiyor.
SYH'mız olacak.
Elena'ya güvenmeli ve yapmasına izin vermeliyiz.
Ama çok fazla SYH istediğimde SYH'm olacak.
Benimki daha iyi. Sana uzak dur dedim.
Neyse.
O burada.
Ne?
Klaus burada mı?
Alaric'in bedenini ele geçirdi.
Video çekiyorum.
Elbette geçirmiş.
Boynunu versin, şunu boynunu versin.
Ne?
Boynunu versin.
Boyunluk mu? Boyunluk mu?
Yok mu orada? Şila boynunu ver.
Boyunluğun nerede? Boynundaymış.
Gideceğim.
Parfümümü sık.
İstemiyorum. Gideceğim ya şimdi, boynum üşümesin.
Arkadaşlar bakalım.
Numaralardan biri.
Oh yeah, sen benim SYH'msın artık.
Onu sadece sen tanıyorsun.
Bekle arkadaşlar. AI alalım ya hileyle.
Hakkında çok şey duydum şu gizemli ev sahibi nerede?
Hileyle. AI alalım.
Sever.
En sonundaysa geri hile lan hile kapanmadı. Arkadaşlar yukarıya doğru çıkıyorum.
Nicholas Michaels.
Oğlum yeter. Yeter lan. Tavuk. Sen diyeceksin, bekle geliyorum.
Tanıştırmama izin ver. Lord Niklaus. Niklaus babamın bana verdiği isim. Lütfen. Bana Klaus deyin.
Aa, düştüm Allah'ım beyaz ya. Düştüm lan.
Elena, burada ne işiniz var, ne oldu?
Düştüm. Düştüm.
Kaza geçirdim Carol. Yardım edebileceğini umuyorum.
Aslında toplantı için çıkmak üzereydim.
Arkadaşlar uyu kaç yapayım uyu.
Sadece bir dakikanı alacağız.
Ha sakın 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 ya.
Elbette neye ihtiyacınız varsa.
Teşekkür ederim. Her şey sırayla.
Arkadaşlar hiçbir şey vermedi.
Üstümdekileri değiştirmem gerekiyor.
Her şey kocamın takımlarından birini deneyebiliriz.
Sadece öldün dedi.
Onları henüz kaldırmadım.
Harika.
Lan. Arkadaşlar hile.
Vücudunda mine olmadığını nasıl bildin?
Hile sıcağı alıp gelebileyim.
Çünkü mineyi ondan almıştım. Sen ve arkadaşların beni öldürmeden önce. İkinci kez. Şimdi izninle birazdan dönerim.
Alo.
Merhaba Stefan, benim Jenna.
Jenna merhaba.
Elena nerede? Ve Jeremy ikisi de telefonlarını açmıyor.
Aa, Elena şu an burada değil. Acaba her şey yolunda mı?
Bana tuhaf mesajlar bırakmış.
Oğlum bak Eziha seni ben
Rick'ten uzak durmamı söylüyor. Neler oluyor?
Telefonda açıklamak gerçekten zor ama bir süreliğine daha kampüste kalmayı o uyardı.
yiyeceğim lan. Nom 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 nom.
Bunu mutfağımdan yapmak zor olacak.
Hatta
Dur. Evde misin?
hom nom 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 nom.
Neler oluyor? Elena nerede? Rick'in öğrenme için buluşmam gerekiyordu.
Hom nom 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 nom.
Konuşmak için.
Jenna beni çok iyi dinle. Ne yaparsan yap Albert'le buluşmaya kalkma.
Hom nom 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 nom.
Şimdi oraya gelip her şeyi açıklayacağım.
Oğlum hom nom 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 nom.
Sana yardım etmeyi çok isterdim ama aptalca bir şey yapmamı istemezsin değil mi?
Hom nom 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 nom.
Şimdi böyle mi davranacaksın? Kararları sen ve sevgilin alıyorsunuz.
Oğlum dişsiz.
Ben uzak duruyorum Stephen.
Neredesin? Neredesin aptal Ejderha?
Merhaba.
Gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Oğlum o ejderha soyun mu çıkardı?
Ekipten ayrılıyoruz. Yaramazlık yapacağım.
O ejderha soyun çıkarırsa hemen öldürmemiz gerekiyor.
Sanırım o cadılar artık bizimle birlikte değiller.
Hayır. Üzgünüm.
Ve Katerina, ben öldüğüm zaman ekipten çıkmış oldu.
Söyleyeyim ben bunu geberteyim. Vuy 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 vuy.
Ölmüş olabileceğini düşünüyoruz.
Bundan şüphe yok.
Arkadaşlar. <gasps> Aa, senin canın mı acısın?
Klaus'un tarzı değil.
Al et ye.
Yaptıklarından sonra Katerina için kolay olurdu.
Al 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 al.
Hiç anlamıyorum. Klaus'u öldürmek istediğini söylüyorsun ama yine de Catherine'in Klaus'a ihanetini ödetmek istiyorsun.
Al et ye.
Katerina'ya bedel ödetmek istememin nedenleri var. Bir zamanlar
Oy arkadaşlar.
Klaus için her şeyi yapardım. Nereden geldiniz Katerina?
Durun ben şunu alayım.
Kasabaya aşina değilim.
Chat en sevdiğim lan, ben niye game moddayım?
Katerina Bulgaristan'dan geldi.
Heh.
Sıra ve Katerina.
Arkadaşlar şu inekleri de patlatmasak.
Çok iyi.
Patlatalım. Üstüne atlayacağım.
Sakıncası var mı kardeşim?
Hoppa ya.
Onunla biraz yalnız kalmak istiyorum.
Eziham. Beni bunun içine niye götürmedin?
Tabii ki. Mutlu yıllar kardeşim.
Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma, ölürsün. <gasps> Yayın kalbi gitti.
Sanırım alamıyorsun.
Durun lan demi gole bir bu Ezgi'ye hala yeneyim lan. Hadi bakalım.
Bence bu iyi bir fikir değil.
Sen araştırmacı gazetecisin.
Duy lan. Şimdi seni yemedim ben lan. Şimdi seni ben yemedim mi? Seni ben yemedim mi?
Jenna'nın arkadaşı. Vay canına. Haklıymışsın. Gerçekten. Aa, şükürler olsun. Vay canına. Haklıymışsın. Gerçekten Elena'ya benziyor.
Evet. Seni ölü sanıyorduk.
Maalesef ölmedim.
Merhaba Jenna, oraya gitmediğin için çok teşekkür ederim.
Stefan.
Hayır dinle, bunu açıklayabilirim.
Merhaba Stefan.
Aa! Ya arkadaşlar, niye ben her seferinde tek kuşla ölüp ölüp ölüyorum?
Bütün aile orijinallerden mi oluşuyor?
Geliyorum lan yanınıza.
Avrupa'da bir köyde yaşayan zengin bir adamdı.
Geliyorum lan.
Annemiz 7 çocuk dünyaya
Gördüm lan.
Yani
Benim eşyalarım nerede ha?
Bütün aile vampir olarak kökenimiz hikayedir.
İşler. Onu öldüreceğiz şimdi. Onu. Aa, tek kuş da ölüyormuş.
Yaşayan en yaşlı vampirler olduğumuzu bil. Biz orijinal bir aileyiz ve bütün vampirler bizden türedi.
Tamam.
Tamam ama Klaus senin kardeşin. Ve ölmesini mi istiyorsun?
Biraz hava almalıyım. Hala o histen kurtulamadım.
Arkadaşlar birazcık daha çıkalım.
Gel.
Ezgi'nin bütün gücünü toplayacağım.
Olabileceğini
Bu hiçbir şeyi değiştirmez.
Dediği her şeyi
Aa, aşağı inelim. Buna birazcık seviye.
Sonunda
Seviye, evet. Seviye. Kaç seviye istiyorsun?
Borcunu ödeyeceksin.
Bir 1000 seviye falan yeter ya.
Hadi.
Sana bir 1000. Ah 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 ah.
Memnun oldum.
Doğrama işi beni sakinleştiriyor. Bıçağı elinde tutma hissi.
Hala birinin neler olduğunu söylemesi iyi.
Etmeni olarak ve <laughs> Bram, elbette kurt adamlar dışında.
Kurt adamlar. Kurt adamlar. Şimdi şaka yaptığını biliyorum.
Aztek lanetiyle ilgili bir şey okumuştum. İki tür üzerine. Lanet kurt adamları ayın kölesi yapmış.
Oğlum.
Vampirleri de güneşin
Siz halay hayırdır? Siz hayırdır?
kaldırmak için her şeyi yapar.
Siz cidden hayırdır? Bu yanın tek lideri Kaptan Colt lan, Kaptan Colt.
Gerektiğini umursamazlarmış.
Gördüğün gibi orijinali hiçbir şey öldüremez.
Geber.
Ne güneş ne ateş. Kurt adam ısırığı bile.
Arkadaşlar
Ama sadece bir ağacın külleri ailemi yıkıp yok ettiği bir ağacın.
merak etmeyin, hile kullanmıyorum.
Yani hançer ve ateşlerin kökeni
Şöyle arkadaşlar birazcık yukarıya gidelim.
Evet. Cadılar dünyadaki hiçbir şeyin ölümsüz olmasını istemezler.
Oradan aşağı atlamazsam ben adam değilim lan.
Dengenin korunması için her yaratığın bir zaafı olmalı.
Aa,
Eğer güneş bir orijinali öldüremiyorsa o zaman Klaus neden güneş ve ay lanetini bozuyor?
Ejderhanın canına bak.
Evet. Güneş ve ay laneti.
Ejderhanın canı gitmiş.
Öylesine bir İncil havası var ki ne dersin?
Komik olan ne?
Kamika.
Bak, bir Roman parşömeni.
Bunu yazdığımı hatırlıyorum. Aslında çok fazla içmiştim.
En güzel çalışmaların Aztek eskizleri.
Afrika oymaları değil mi? Çünkü onlarla gurur duyarım.
Aztek,
Lan. Ne oluyor?
bir şamana kim direnebilir ki?
Oğlum bak benim hızımdan kaçıyorum.
Bunu anlayamıyorum.
Ne?
Yani lanetle ilgili Aztek eskizlerini Klaus mu çizdi?
Arkadaşlar
Roman parşömenlerini, Afrika kabile oymalarını, diğer kültürdeki ve Avrupa'daki her şeyi çizdi.
ben buna can eksiği bulup geliyorum. Ben buna can eksiği atıyorum. Böyle olmaz kardeşim.
Ama neden?
Can eksiğiyle düzelir bu sadece.
Yansımanın varlığını öğrenmenin ve çoktandır aranan ay taşını elde etmenin en kolay yolu birbirine rakip iki türün tüm unsurlarını harekete geçirmekti.
Can eksiği. Can eksiği, can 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 can.
Yani Azteklerle hiçbir ilgisi yok.
İksi yok. İksi yok.
Güneş ve ay laneti.
Tezgah.
Uydurma.
Arkadaşlar tezgah deyince ismime adım tezgaha geliyor ya.
Öyle bir şey yok.
Aa, bunların kulağa çılgınca geldiğini biliyorum ama vampirler gerçek. Biraz daha şarap ister misin ha?
Git buradan.
Ne dedin?
Ne yapmaya çalıştığını ya da bunları neden söylediğini bilmiyorum ama ben dedim ki git evimden.
Cena. Onu duydum. Maalesef gitmek istemiyorum.
Tamam, ben giderim.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Stefan!
Jenna, buradan hemen git.
Beni öldüremezsin Stefan.
Beni seyret.
Stefan!
Bugün yanımda koruyucu cadım olmayabilir ama bugün bedenimi öldürürsen yeni bedenimin Cena olmasını ne engelleyecek ha?
Jenna git.
O ne?
Sana git dedim.
Arkadaşlar o ejderhamı uyusun.
Laneti bozmama engel olmaya kalkarsan Elena'yı intikam almaya kalkmamın ne kadar kolay olacağını hatırlat.
Vay gel şu tarafa geç ya. Vay gel bu tarafta uyuyor. Mal mısın? Oğlum kalk lan, burası artık benim yatağım.
Güneş ve ay lanetini sadece Klaus ve ben uydurduk. Binlerce yıl öncesine uzanıyor.
Ama bir lanet yoksa
Din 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 bir gün geçti.
Ama bu değil.
Aa, zıplaya zıplaya eğleniyor.
Asıl lanet daha kötü. Klaus'la ilgili bir lanet.
Arkadaşlar bakayım.
neden söz ediyorsun?
Bu kaç can götürecek?
Klaus son 1000 yıldır bu laneti bozmaya çalışıyor ve tek umudu sendin.
Koydum. Ay.
Peki bu lanet nedir?
Telefonun ısrarla titreme fonksiyonundan vazgeçmeyecek gibi cevap ver lütfen.
Stefan, ne oldu? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam oraya geliyorum. Klaus Jenna'ya gitmiş. Yanına gitmeliyim.
Ne yazık ki bugünkü anlaşmamızın bir parçası.
Arkadaşlar ben şöyle yüzeyim diyecektim.
Jenna benim ailemden Elijah'a gitmeliyim.
Arkadaşlar bunlar havada iyi ya, değil mi?
Geri döneceğim. Sana söz veriyorum.
İyi izleyin. Aa, bu ne?
Sözünü yerine getirmedikçe benim için anlamı yok.
Bu ne? Oyuna yeni bir şey mi geldi?
Teşekkürler.
Arkadaşlar oyuna yeni bir şey gelmiş. <gasps>
Hayır.
Ha, beni kovalaman gerek. <laughs>
Sen burada kal lan, burada kal.
Beni yakalaman gerekiyor.
Burada kal.
Ama seni yakalarsam oyun biter.
Ay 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 ay.
Beni eğlendirdiğin için teşekkürler.
Peki bol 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 bana ne?
Çok yalnız gibiydin ve durumuna üzüldüm.
Klaus günü benimle geçireceğine söz vermişti.
Hatta lan game mode'dan çıkayım.
Ama dün geceden beri eve geri dönmedi.
Evet, Klaus sadece kendi kurallarına göre yaşar.
Kendimi ölmeye başlarsam bu can eksiğini kendime atacağım.
Klaus çok çekici bir erkek. Sanırım bir kadının ona karşı koyması zor.
Yine de
Bana neden kur yaptığını bilmiyorum. Beni kesinlikle önemsemiyor gibi.
pek çok ilişki önce düşmanlıkla başlamıştır.
Fazlasını istemek yanlış mı?
Ay hay gideceğim.
Trefor'a daha fazlasını istiyor musun?
Gideceğim.
Trafor beni sevdiğini zannediyor ama gerçek aşk karşılığı olmadığı takdirde gerçek değildir.
Bütün arkadaşlar bütün bu gücü topladım.
Buna katılıyor musun?
Bunun gücünü. Yeter lan.
Ben aşka inanmam, Katerina.
Artık çok hızlı.
Bunu kabul etmek benim için üzücü Lord.
O yeni bir ha.
Hayat çok acımasız.
Lan bu ne? Geçmiyor.
Eğer aşka inanmayı bırakırsak neden yaşamak isteyeyim?
Geçmiyor, aşağı in. Aşağı in. Yukarı çık. Aşağı in.
Umarım bölmüyorumdur.
Geri döndü. Uzun bir geceydi.
Ama ne oldu?
Tavernada kavga çıkarmak için yanlış kasaba seçtiler.
Geçme sakın.
Yok lan. Sana geçmeyeceksin dedim. Sana geçmeyecek dedim. 3. Koş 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 koş.
Ah, Jenna, şükürler olsun. Aa, çok üzgünüm. Bunların olmasını asla istemedim Jenna.
Arkadaşlar.
Küçük bir kızken annem bana yatakta hikayeler anlatırdı. Vampirlerle ilgili hikayeler. Vampirlerin gerçek olabileceklerini hiç düşünmedim. Bu doğru Jenna.
Arkadaşlar. Çık lan oyundaki en nadisi ya.
Sana söylemem gerekirdi. Eğer bilmezsen güvende olacağını düşündüm. Ama sonra işler kontrolden çıktı. Seni korumak için yaptığım her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Üzgünüm. Başka kim biliyor?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Cehennem.